Macit sınırları zorlamayı sever. Ama ona evet dediğin anda bütün büyü bozulur. Macit istediklerini elde edene kadar peşinden koşan bir adamdır. Neyse, sana Macit'le geçmişte yaşadığımız özel zamanları anlatmak için buraya gelmedim.
Macit.
Sesin kötü geliyor. Bir şey olmuş, ne oldu?
Pelin buradaydı.
Sakın bir yere ayrılma, hemen geliyorum. Benimle gel. Geç şuraya.
Macit bırak! Canımı acıtıyorsun.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Neriman'dan uzak duracaksın, anladın mı?
Anlaşıldı. Basit varoş kızı hemen seni aradı ve yetiştirdi. Ama hiç şaşırmadım Macit, biliyor musun? Tam da onun tarzında bir hareket. Bir de ağlamıştır şimdi o sana.
Kapa çeneni Pelin.
Bugün Neriman'ın basitliğini görünce sana bir kez daha acıdım Macit.
Sana yeter dedim.
Ben acı çekerken sen nasıl mutlu olabiliyorsun? Ben hala seni düşünerek uyuyorum Macit. Benim için bitmedi. Hiç bitmedi. Sen de biliyorsun. Biz birbirimize çok yakındık. Hatırla. Her şey çok güzeldi.
Ben hiçbir zaman senin gibi hissetmedim. Ve hiçbir zaman da sana ümit vermedim Pelin. Anladın mı?
Haklısın. Daha fazlasıydı. Sen de biliyorsun. Biz birbirimize çok yakındık. Hatırla. Her şey çok güzeldi.
Ben hiçbir zaman senin gibi hissetmedim. Ve hiçbir zaman da sana ümit vermedim Pelin. Anladın mı?
Neriman.
Macit iyi misin?
Sen yanımdaysan bana bir şey olmaz.
Canım benim.
Hadi gidelim.